Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Hem balıkçı hem Dart Goblin vuramasın diye arkadaşlar. Mükemmel bir savunma. Herhangi bir hasar almadık henüz. Bayağı bir zaman geçmesine rağmen. Bu arada Hançer Düşesi'nin yani hiçbir zaman sevmedim. İlk geldiği gün sadece fragmanı falan hoşuma gitmişti. Beni böyle bir heyecanlandırmıştı. Şöyle yapalım. Buraya da bir ok atalım arkadaşlar. Tamam. Şu an gayet iyi. Havai fişekçi de atabilirdik ama havai fişekçi bazen alamayabiliyor arkadaşlar. Bir tane yarasayı alır, bir tanesi ya bir tane yarasayı alamaz. O da felaket kulesini sıkıntıya sokar diye direkt okları harcadım. Net çözüm. Neyse, dediğim gibi Hançer Düşesi'nin ilk fragmanında gördüğüm zaman bir hoşuma gitmişti. Böyle bir heyecanlandırdı beni. Bir anda 3 tane falan karaktere hasar veriyor vesaire. Daha önce böyle bir şey gelmemişti çünkü. Ama geldikten sonra sevemedim. Çünkü mermisi bittiği zaman hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Gerçekten yaramıyor. Bak kullan oraya tomruğunu. Kullanmıyor. Şimdi kullanacak tomruğunu çünkü ama o tomruğu kullanana kadar biz onu vuruyoruz şu anda. Yoksa bu rakibimiz de mi maçı saldı arkadaşlar? Evet.